Hayvanlarını da yanlarında getiren Suriyeliler sınır boyundaki kurbanlık fiyatlarını yarı yarıya düşürdü.
Kurban Bayramı yaklaştı, kurban pazarlarında bu manzara sık sık yaşanmaya başlandı. Ancak görüntüdeki pazarlıkta fiyatlar yarı yarıya düşük. Çünkü bu kurbanlıklar Türkiye'den değil, Suriye malı. Suriye'deki iç savaş sadece insanları değil, hayvanları da vurdu. Suriye'den son günlerde artan mültecilere Kurban Bayramı'na yakın hayvan göçü de eklendi. Kurbanlığını kapan Suriyeliler soluğu Türkiye sınırında aldı. Kimi hayvanını sınırda bekleyen Türk besicilere sattı, kimi bir yıl boyunca yetiştirdiği hayvanlarla beraber mülteci olarak Türkiye'ye geldi. Jandarma Suriye'den kaçak geçirilen kurbanlıklara yönelik operasyonlarını hızlandırdı. Hemen hemen her gün yurda kaçak sokulan binlerce kurbanlığa el konuluyor. El konulan kurbanlıklar ya elli sekiz lira ceza karşılığında sahiplerine geri veriliyor ya da yeddi eminlere gönderiliyor. Jandarma kontrolünden kaçan kurbanlıklarsa Şanlıurfa'daki hayvan pazarlarında satışa çıkarılıyor. Şanlıurfalılar da pahalı olan yerli kurbanlıklar yerine yarı fiyatına satılan göçmen kurbanlıklara ilgi gösteriyor.
üç yüz elli dört yüz o civarlarda. Geçen sene mesela bu koyun altı yüz, bu sene üç yüz elli. Yarı yarı.
Geçen yıl altı yüz yedi yüz liraya satılan küçük baş kurbanlıklar üç yüz ila dört yüz lira. Büyük başlarsa kilosu sekiz on lira arasında satılıyor.
Niye ucuz?
Hayvan pazarındaki hareketli pazarlıklarda fiyatlar her gün biraz daha düşüyor. Yerli besicilerse hayvanlarının ellerinde kalacağını düşünüp yetkililerden çözüm istiyor.
Suriye'de gelen biraz ucuzdur, etlidir gidiyor. Bizim malımız hiç gitmiyor.
Sevgili seyirciler, Kurban Bayramı'na sayılı günler kala çarşı pazar hareketli.